Okullarda 15 günlük yarı yıl tatili Cuma günü başlıyor. Çocukların teknolojik bağımlılıktan uzak tutulması için bilinçli tatil planlaması çok önemli. Bu noktada ailelere önemli görevler düşüyor. Yeşilay Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Şaziye Senem Başgül'ün ailelere tavsiyeleri var.
Okul döneminde daha az tablet ve televizyon kullandıkları için tatilde tabii ki daha fazla kullanma hakları var.
Tatilde okul ortamından ve sınav stresinden bunalan öğrencilerin aklına ilk olarak oyun ve eğlence geliyor. İlk tercihleri de genellikle bilgisayar ve tablet gibi teknolojik ürünler oluyor. Ancak bu ürünler doğru kullanılmalı.
Tatilde biraz esnemekle birlikte çocuğun uyanık kaldığı sürenin 1/3'ünü rahat bir şekilde tatil döneminde ekranda geçirmesine izin verilebilir.
Yeşilay Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Şaziye Senem Başgül dijital bağımlılık konusunda aileleri uyardı.
Çocuğun ciddi işlev kaybı varsa, akademik başarısı düştüyse, sadece akademik başarı değil, sosyal ilişkisi, aileyle teması, arkadaş ilişkileri düştüyse, çocuk evde ortak yemeklere katılmayıp ekran karşısında yemek yemeye başlamışsa, uykusunu, yemesini, fizyolojisini bozan bir durum söz konusu olduğunda bağımlılıktan bahsediyoruz.
Ekran bağımlılığının temel nedenlerinden biri de ailelerin davranışları.
Ebeveynlerin elinde bilgisayar, telefon vesaire varken çocuğum sen bunu bırak demek de çok gerçekçi olmuyor. Mesela şey yapabilirler ev içerisinde, aklıma o geliyor. Elektronik detoks ilan edebilirler. Her gün bir saat elektronik detoks ilan edip o bir saat hiç kimse telefonuna, televizyonuna, tabletine, bilgisayarına bakmayacak.
Bilinçli tatil planlaması çok önemli.
Çalışan veliler bir hafta izin alıp çocuklarıyla birlikte zaman geçirmek, evde bir oturup sohbet etmek de olabilir. Sınırlı bir gezi de planlanabilir, yürüyüş planlanabilir. Birlikte ortak dizi izlemek, hani gençse gençlerin izlediği, çocuksa çocuğun izlediği, hani hadi gel ortak şu diziyi şu tatilde bitirelim ne dersin gibi bir teklifle belki.